Bu gerçek olamaz. Otobotların dikkatine, otobotların dikkatine.
İşte hayat budur seni pislik.
Prime, ben Arcee. Işığı görüyorum. Peki bu neyin nesi?
Eve dönüş yolu. Otobotların dikkatine. Otobotların dikkatine.
Bak burası şu an gayet temiz. Yani oradan ne zaman çıkmak istersen müsaitsin.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Düz vites kullanamıyor musun?
Yok o değil. Ben hırsız değilim.
Şu an varoluşsal krize mi girdin yani? O krize şeker ikram etmemden önce girecektin.
Bu bir acil durum. Beni duyabiliyor musun Mirage? İleri.
O da kim öyle?
Radyodan geldi. Araba kafayı yedi. Ben kaçtım.
Hey!
Hayır. Hayır.
Hey sen! İn arabadan!
Deniyorum. Araba kendi kendine çalıştı. Bak işe yaramıyor.
İn hemen arabadan!
Hayır hayır dur. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? <laughs>
Rick! Rick! Rick!
Ben kendini aşma diye buna dedim.
Hayır, araba kendi kendine gidiyor.
Noah iyi misin?
Neler oluyor anlamıyorum. Durmuyor. Hey dur! Dur! Neden beni dinlemiyorsun?
Ama biraz yavaşlasan.
Ben değilim, kendi gidiyor. Bu ele geçirilmiş.
Ya.
Bu...
Adrenalinden kafan güzel olmuş. Hadi nefes egzersizlerimizi yapalım.
Bak egzersize falan ihtiyacım yok. Araba kendi kendine gidiyor.
Ay bak.
Hey Rick, ne yapacağız?
Noah seni duyamıyorum.
Rick!
Noah sesin...
Hayır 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 yapamazsın. Beni bırakmış olamazsın.
Sağa çek!
Yardım edin.
Tanrım, iyi misin? Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Yo, who's the black sheep? What's the black sheep? No, not who I am or when I'm coming, so you sleep. Wasn't in my realm, I wasn't in your sphere. Knew not who I was, but listen here. Dress D-R-E-S, yes, I guess I can start.
Devam et.
If it's alright with you, I rip this here joint apart.
Köprüye. Köprüye, köprüye. Williams bölgede.
Back middle to the front, don't stop. For a good time, wanna give you what you want. Can I hear a hey? Now get it yo. You got a hat? It's for the house. The styling is creative.
Merkez 137 durumu var.
Black sheep of the native. Mr.
Gümüş Porsche.
Long Dread, Black Sheep Slam. No, you heard the others. Lonely to the lovers.
Gerçekten mi ya?
You can get with this, or you can get with that. You can get with this, or you can get with that.
Hayır.
You can get with this, or you can get with that.
Hayır, tamam. Olamaz.
I think you get with this. Where is that? You can get with this, or you can get with that. You can get with this, or you can get with that. You can get with this, or you can get with that.
Hadi bir şey yap lütfen.
I think you get with this, 'cause this is hot, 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 hot. Engine number 9 on the New York Transit line. If my train goes off the track, pick it up, pick it up, pick it up.
Aa, yok ya. Hayır, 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 hayır.
Back on the scene, crispy and clean. You can try, but don't worry, 'cause you can't intervene. We be the outcast, down for the suckers.
Cevap verin. Kimse var mı?
Won't play rock, won't play the peasants.
Beni duyabiliyor musun Mirage?
Ne?
Open the door, you best believe we're sliding through it swiftly, niftily. We can make it hip to be.
Nasıl ya?
What we are, 'cause what we be. Be the epitome, do, da, dippity.
Aa, çok iyi.
You can get with this, or you can get with that. You can get with this, or you can get with that. You can get with this, or you can get with that. I think you get with this, 'cause this is where it's at.
Hop, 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 yavaşla, yavaşla sana. Olamaz. Ah.
Çok iyi geldi be. Resmen yağım kaynadı ya. Oh be. Ah. Ne kadardır yatıyorum bilmiyorum. Nasıl sıkıldım anlatamam. Mirage, ortaya çıkma. Mirage, sakın kendine dikkat çekeyim deme. Mirage, büyük filmi gerçek değil. Sen gerçek bir çocuk olamayacaksın. Ama çok eğlenceliydi. Sen eğlenceliymişsin. Aa tabii. Bu bir anda sana çok fazla geldi değil mi?
Hayır, yaklaşma.
Hey baba, bu sinir ne böyle ya? Araba kovalamacasından sonra kankayız sandım. Bana vuracak mısın?
Belki.
Öyle mi oldu?
Oo, sert herifmişsin. Bunu sevdim. Hem de çok sevdim.
Nesin sen? Ele geçirilmiş bir araba falan mısın yoksa?
Yok be, onlar gerçek değil. Ben uzaylıyım.
Yani E.T. gibi mi?
E.T. mi? Şu sepetteki çirkin yaratık mı? Şu surata bir bak. Benim adım Mirage. Hadi çak dostum çak. Hadi çak, çak hadi çak. Hadi bir çak. İşte bu be, artık arkadaşız. Ah harika. Tayfa da gelmiş.
Senden daha var mı?
Benden mi? Yok. Ama düzgün davran da seni ezmesinler.
Ne?
Evet, yerinde olsam o boruyu yere atardım.
Vay vay, bakın kimler gelmiş.
Mirage, ne yaptın sen?
Buraya bir insan mı getirdin?
Optimus, ne haber? Çok iyi görünüyorsun. Bir saniye. Jantların yeni mi?
Sana ortaya çıkma demiştim.
Tabii tabii. Çok tuhaf denk geldi. Sen beni aradın ya Optimus sesinle. Otobotlar, ilerleyin dedin. Bu çocuk tam o an arabadaydı. Ama iyi adam, o yüzden iyiyiz, iyi mi?
İyi değil. Kimsin sen insan?
Hiç kimseyim, hiçbir şey görmedim. Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Sadece...
Arcee.
Ernoa Diaz, Birleşik Devletler Ordusu takdirnameleri var. Elektronik ustasıymış. O bir askermiş.
Ama hiçbir askere benzemiyor.
Yani sen de çok iyi durmuyorsun.
<clears throat> Affedersiniz. Efendim.
Hatalarınla sonra ilgileneceğim.
Tamam. Hissettiğimiz enerji dalgası 4000 yotahertz civarındaydı. İnsanlar bunu hissedemiyor. Enerji ekolarından kaynağı tespit edebildim.
Buna inanamıyorum. Bu gerçekmiş ve de buradaymış.
Ben neye bakıyorum böyle?
Transwarp anahtarı binlerce yıl önce kaybolduğu düşünülüyordu. Bir zamanlar evrendeki energonu yüksek gezegenlere gitmek için uzay zaman geçitleri açmakta kullanılıyordu.
Yani energonu yüksek gezegen şey mi?
Cybertron.
7 yıldır dünyada kısılı kaldıktan sonra nihayet eve gidecek bir yol bulduk.
Seni elime bir geçirsem Rick.
Tamam, peki bu şey nerede? Tran.
Transwarp anahtarı.
Teşekkür ederim.
Ellis Adası'ndaki yeni müzede.
Hadi orayı basalım. Sonra da sıvışalım.
Hayır, oraya öyle çat kapı girip onu çalamayız bir. İnsanlar sonra bizi avlar. Yani bize sakin bir yol gerek.